Şuraya direkt. Çekme, yüzünü çekme abla.
Yok yok çekmiyorum.
Ee, gitmiş ama şöyle gerçekleşiyor arkadaşlar, kartopu oynuyorlar. Ee, kartopu oynarken buradaki bulgurlara falan geliyor e, kartopu. Esnaf çıkıyor. Diyor ki işte ne yapıyorsunuz? Ben diyor işte deliyim diyor. İşte deli raporum var. Atamazsınız diyor. Burada diyor asarım keserim diyor. Arkadaşlara küfür atıyor, küfür ediyor. Sonra diyorlar ki yani küfür etme bilmem ne, dalaşıyorlar. Sonra içeri giriyor, sopasını alıyor. Sopayla saldırmaya başlıyor. Sopayı elinden alıyor arkadaşlarımız. Sopa elinden alınca tekrar içeriye geçiyor. İçeriden bu sefer bıçağını alıyor. Önce boğazına saplıyor. Sonra kalbine yakın bir yere saplıyor. Ee, Nuh onun üzerine yaralanıyor, ağır yaralı olarak. Gidiyor. Sonra arbedeyle e, kişi yere düşüyor.
Hayır, camı kendisi kırıyor ama.
Sonrasında gayet camı kendisi kırıyor. Sonra çok rahat içeriye geçiyor. Elini yüzünü yıkıyor. Ellerini yıkıyor. Sonra çıkıyor. İşte millet tehdit etmeye başlıyor. Camı çerçeveyi indiriyor. Ama o sıra hani e, arkadaşımız hayatını kaybetmiş oluyor yani.
Tamamen raporuna güveniyor.
Rapora güvenerek diyor ki ben zaten deliyim diyor. Delilik, yani deli raporuna güvenip bir insan öldürülemez yani. Ve polisin şöyle bir hikayesi var. Biz buraya geldik. E, mevzuyu sormaya çalıştık. Polis bize şöyle aktardı bir durumu. Bir kartopu yüzünden bir insan öldü dediğimizde evet maalesef dedi. Sonrasında e, niye bu kadar şey sesim yükselince evet ama insanın onu da esnafı da haşat etmişler, linç etmişler. Hastanede yatalak şu anda, hani durumu çok kötü deyip beyzbol sopasıyla iki kişi arasındaki bir mevzuymuş gibi mevzuyu yansıtmaya çalıştılar.
Hı hı.
Bu durum böyle değil. Arkadaşlar burada eğlenirken bir tane bulgur torbasına kartopu geldi diye bugün bir tane insan hayatını kaybetti. Bu kadar basit insan hayatı bu ülkemizde yani. Mevzu bu kadar basit yani.
Ee, hayatını kaybeden kişinin nerede öldürüldüğünü biliyor musunuz?
Efendim?
Hayatını kaybeden kişinin nerede öldürüldüğünü biliyor musunuz?
Ben karakoldan geldim. Bölge ekibi değilim.
Yani şurası olduğu söyleniyor ama orası çevrilmemiş de o bakımdan soruyorum. Hani çevrilmiş olması gerekmiyor mu?
Bilmiyorum. Yerini bilmiyorum. Nerede olduğunu ben.
Yok, yasal olarak öğrenmek için soruyorum size.
Ya inceleme yapıldı. Anladın mı? Olay yeri falan incelemesini yaptı.
Aha. Peki şey e, suç aleti bulunmuş mu? Bilginiz var mı?
Bilmiyorum.
Sadece şu bulgurlara geliyor kartopu böyle çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Sonrasında sopayla saldırıyor. Sonrasında bıçağı alıp tekrar geri gelip saldırmaya başlıyor. Önce boğaza vuruyor, sonra kalbe yakın bir yere vuruyor. Ee, sonrasında gayet soğukkanlı bir hale gidiyor. Elini yıkıyor, benim deli raporum var diyor. Ben işte milleti de küfrü sallıyor. Gayet rahat tehdidini savuruyor. Ve öyle arkadaşlarımız bu sefer onun üzerine saldırıyor. Ama bu cam, bu çerçeve katilin kendisi tarafından kırılıyor. Bizim arkadaşlarımız tarafından değil.
Böyle yazılsın. Polis özellikle e, iki kişi arasında yaşanan bir arbede gibi bu mevzuyu yansıtmaya, özellikle esnafa ve mahalleliye öyle yansıtmaya çalışıyor. Ama bu durum e, iki kişi arasında yaşanan bir şey değil. Burada mahallede yaşayan arkadaşların birlikte kartopu oynayarak gayet güle oynaya, oynadığı, hani şu kana bakıyorum şu an bir insan hayatına sebep olacak bir şey değil. Ben buradan yeğenimle oynayarak geçtim yarım saat öncesinden. Sonra arkadaşımızın öldürüldüğünü öğrendim esnaf tarafından. Ee, ve polisin bize bunu iki kişi arasında yaşanan e, beyzbol sopasıyla saldırdılar, beyzbol sopalı iki kişi arasında yaşanan bir arbede gibi yaşa, yaşandı diye anlatmasından hani nefret ediyorum.
Bu arada.
Polise tekrar lanet ediyorum. Hani burada duruyorlar ama hani bir insanın can güvenliğini değil, mal güvenliğini, buradaki malı savunuyorlar şu anda. Hani benim arkadaşımın hayatı o kadar ucuzdu. Şuradaydı yani, şurada yatıyor. Hani o çöp konteynerin arkasında yatmış. Ama onlar burada bir tane bulguru savunuyorlar şu anda.
Esnafı A V M'lere karşı koruyan insanlarız.
Aynen, biz burada esnafı A V M'lere karşı koruyan insanlar biziz.
Onlar da öyleydi.
Biz burada gidiyoruz. Başka yerlerden alışveriş yapmıyoruz. Esnaf burada para kazansın diye. Gelip burada e, ne bileyim acı biber almaya çalışıyor. Bilmem ne, herif bizi öldürmeye çalışıyor ve dövmeye çalışıyor.
Bu mahallede e, günlerdir şey de geçiyor, yazılamalar da geçiyor. Burası e, işte komünistlere, sosyalistlere, bilmem nerelere dar edilecek. Yeldeğirmeni işte bizimdir falan gibi yazılamalar da günlerdir geçiyor. Çünkü buradaki esnaf da, burada yaşayan öğrenciler de, burada yaşayan millet de, halk şeyde, mahalleli de bir mahalle dayanışması var çünkü. Bir öğrenci dayanışması var çünkü. Bir mahalle kültürü var çünkü. Esnaf dayanışması var. Ama maalesef bu yok edilmeye çalışıyor. Eskiden e, rıhtımdan, yel değirmeninden falan geçerken insanlar taciz edilerek geçiliyordu. Can güvenliği yokken geçiyordu ama biz buradan gece üçte de dörtte de geçerken, bir kadın olarak söylüyorum, gayet rahat geçiyoruz. Ne tacize uğruyoruz ne herhangi bir laf işitiyoruz. Ama bu şu anlama geliyor. Benim buradan geçerken can güvenliğim yok demek anlamına geliyor. Polis de buna izin veriyor, devlet de buna izin veriyor demek anlamına geliyor. Deli raporunun olması benim can güvenliğimi tehdit edici anlamına gelmiyor. Ben burada kartopu oynayabilirim, bu bankanın camına da gelebilir. Bankanın camı benim canım kadar kıymetli değil benim için. Şuraya direkt. Çekme, yüzünü çekme abla.
Yok yok çekmiyorum.
Ee, gitmiş ama şöyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Kartopu oynuyorlar.
Ee, kartopu oynarken buradaki bulgurlara falan geliyor e, kartopu. Esnaf çıkıyor. Diyor ki işte ne yapıyorsunuz? Ben diyor işte deliyim diyor. İşte deli raporum var. Atamazsınız diyor. Burada diyor asarım keserim diyor. Arkadaşlara küfür atıyor, küfür ediyor. Sonra diyorlar ki yani küfür etme bilmem ne, dalaşıyorlar. Sonra içeriye giriyor, sopasını alıyor. Sopayla saldırmaya başlıyor. Sopayı elinden alıyor arkadaşlarımız. Sopa elinden alınca tekrar içeriye geçiyor. İçeriden bu sefer bıçağını alıyor. Önce boğazına saplıyor. Sonra kalbine yakın bir yere saplıyor. Ee, Nuh onun üzerine yaralanıyor, ağır yaralı olarak. Gidiyor. Sonra arbedeyle e, kişi yere düşüyor.
Hayır, camı kendisi kırıyor ama.
Sonrasında gayet camı kendisi kırıyor. Sonra çok rahat içeriye geçiyor. Elini yüzünü yıkıyor. Ellerini yıkıyor. Sonra çıkıyor. İşte millet tehdit etmeye başlıyor. Camı çerçeveyi indiriyor. Ama o sıra hani e, arkadaşımız hayatını kaybetmiş oluyor yani.
Tamamen raporuna güveniyor.
Rapora güvenerek diyor ki ben zaten deliyim diyor. Delilik, yani deli raporuna güvenip bir insan öldürülemez yani. Ve polisin şöyle bir hikayesi var. Biz buraya geldik. E, mevzuyu sormaya çalıştık. Polis bize şöyle aktardı bir durumu. Bir kartopu yüzünden bir insan öldü dediğimizde evet maalesef dedi. Sonrasında e, niye bu kadar şey sesim yükselince evet ama insan onu da esnafı da haşat etmişler, linç etmişler. Hastanede yatalak şu anda, hani durumu çok kötü değil. Beyzbol sopasıyla iki kişi arasındaki bir mevzuymuş gibi mevzuyu yansıtmaya çalıştılar.
Hı hı.
Bu durum böyle değil. Arkadaşlar burada eğlenirken bir tane bulgur torbasına kartopu geldi diye bugün bir tane insan hayatını kaybetti. Bu kadar basit insan hayatı bu ülkemizde yani. Mevzu bu kadar basit yani.
Ee, hayatını kaybeden kişinin nerede öldürüldüğünü biliyor musunuz?
Efendim?
Hayatını kaybeden kişinin nerede öldürüldüğünü biliyor musunuz?
Ben karakoldan geldim. Bölge ekibi değilim.
Yani şurası olduğu söyleniyor ama orası çevrilmemiş de o bakımdan soruyorum. Hani çevrilmiş olması gerekmiyor mu?
Bilmiyorum. Yerini bilmiyorum. Nerede olduğunu ben.
Yok, yasal olarak öğrenmek için soruyorum size.
Ya inceleme yapıldı. Anladın mı? Olay yeri falan incelemesini yaptı.
Aha. Peki şey e, suç aleti bulunmuş mu? Bilginiz var mı?
Bilmiyorum.
Sadece şu bulgurlara geliyor kartopu ve öyle çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Sonrasında sopayla saldırıyor. Sonrasında bıçağı alıp tekrar geri gelip saldırmaya başlıyor. Önce boğaza vuruyor, sonra kalbe yakın bir yere vuruyor. Ee, sonrasında gayet soğukkanlı bir hale gidiyor. Elini yıkıyor, benim deli raporum var diyor. Ben işte milleti de küfrü sallıyor. Gayet rahat tehdidini savuruyor. Ve öyle arkadaşlarımız bu sefer onun üzerine saldırıyor. Ama bu cam, bu çerçeve katilin kendisi tarafından kırılıyor. Bizim arkadaşlarımız tarafından değil. Böyle yazılsın. Polis özellikle e, iki kişi arasında yaşanan bir arbede gibi bu mevzuyu yansıtmaya, özellikle esnafa ve mahalleliye öyle yansıtmaya çalışıyor. Ama bu durum e, iki kişi arasında yaşanan bir şey değil. Burada mahallede yaşayan arkadaşların birlikte kartopu oynayarak gayet güle oynaya, oynadığı, hani şu kara bakıyorum şu an bir insan hayatına sebep olacak bir şey değil. Ben buradan yeğenimle oynayarak geçtim yarım saat öncesinden. Sonra arkadaşımızın öldürüldüğünü öğrendim esnaf tarafından. Ee, Ve polisin bize bunu iki kişi arasında yaşanan e, beyzbol sopasıyla saldırdılar.
Bu arada.
Beyzbol sopalı iki kişi arasında yaşanan bir arbede gibi yaşa, yaşandı diye anlatmasından hani nefret ediyorum. Polise tekrar lanet ediyorum. Hani burada duruyorlar ama hani bir insanın can güvenliğini değil, mal güvenliğini, buradaki malı savunuyorlar şu anda. Hani benim arkadaşımın hayatı o kadar ucuzdu. Şuradaydı yani, şurada yatıyor. Hani o çöp konteynerin arkasında yatmış. Ama onlar burada bir tane bulguru savunuyorlar şu anda.
Esnafı A V M'lere karşı koruyan insanlarız.
Aynen, biz burada esnafı A V M'lere karşı koruyan insanlar biziz.
Onlar da öyleydi.
Biz burada gidiyoruz. Başka yerlerden alışveriş yapmıyoruz. Esnaf burada para kazansın diye.